Herkese merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün çok farklı, çok da basit olan bir tarifle karşınızdayım. Tepsiye bastı kurabiyesi ismi bu. Ee, gerçekten kendisinde hamurunu yapıp tepsiye basıyoruz. Çok basit, çok da kolay bir tarif. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Ee, içerisine bir paket margarin kullanıyorum. on kaşık şeker, bir kaşık yoğurt, bir tane yumurta kırdım. Kabartma tozu, vanilya ve alabildiği kadar da un kullandım içerisine. Bütün malzemeyi karıştırma kabımızın içerisine döküyoruz. Yoğurmaya başlıyoruz artık. Unumuzu, hamurumuz ele yapışmayan yumuşak bir kıvam alana kadar, e, atıyoruz. Un miktarını ona göre ayarlayacağız. Unu içerisine yavaş döktüm ben. Kaşık, e, siz yavaş bir çay bardağı yardımıyla da dökebilirsiniz. Ama ben, e, kıvamını için yemek kaşığıyla kaşık kaşık döktüm. Ele yapışmayan bir hamur elde edene kadar da bu şekilde devam ettim ve yoğurdum. Çok güzel oluyor. Üzerine de pudra şekeri dökünce tam bir kurabiye kıvamında ama görüntü de, e, baklava görünümünde oluyor. Ben çocukken annem çok yapardı bu kurabiyeyi, aklıma geldi. Ben de sizle paylaşayım dedim. Hemen çayınızı koyduğunuzda on dakika içerisinde yoğurup hemen fırına atabileceğiniz bir tarif. Ya da, e, son dakika gelen misafirler için gerçekten, e, görüntü açısından da güzel, hem de misafirlerinizi, e, ağırlayabileceğiniz kolay bir tarif. O yüzden mutlaka bu tarifimi deneyin derim. Bu arada kanalıma abone olmadıysanız lütfen beni destekleyip kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Beğeni ve yorum atmayı da unutmayın. Instagram'dan da beni takip etmek isterseniz Merve'nin Lezzet Dünyası diye yazdığınızda beni bulabilirsiniz. Bu arada artık hamurumun yoğurma işlemi bitti. Ele yapışmayan yumuşacık bir hamur elde ettiğinizde artık yoğurma işlemini bitirebilirsiniz. Ben borcam kullandım. Altını çok hafif yağladım. Aslında margarin var. Ee, içerisine yapışmayacaktır ama ben yine de üstten bastıracağımız için her ihtimale karşı çok azıcık sıvı yağ döktüm alt kısmına. Önce elimle hamuru tepsinin her tarafına eşit şekilde yayıyoruz. Elimizle güzelce bastırıyoruz. Ben daha sonra düzeltmek için biraz, e, küçük bir kase kullanmıştım. O kasenin altındaki desen hamurun üzerine çıkınca tekrar düzeltmek için su bardağı kullandım.
Eşit şekilde dağılması için yapmıştım bu işlemi ama tabağın altındaki desen hamurun üstüne çıkınca ben e, tekrar düzeltmek istedim. Şimdi bir su bardağı yardımıyla yine düzeltiyorum. İsterseniz bu işlemi sadece elinizle de yapabilirsiniz. Yine son olarak elimle de artık düzelttim. Pişirmeden önce bir kesme işlemi yapacağım. Pişirdikten sonra da yine üzerinden geçeceğim. Şekli tamamen size kalmış. Ben baklava dilimi şeklinde, e, kesmeyi tercih ettim. Şeklini istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Şimdi kesim işlemini yapıyorum. Küçük ve ince dilimler olmasını istedim ben. İsterseniz tamamen baklava şeklinde de kesebilirsiniz. Büyük kareler de yapabilirsiniz. Tamamen tercihinize kalmış ama küçük yaptığınızda, e, çok daha güzel oluyor. Yerken de daha güzel oluyor. Ha, kabarıyor zaten. Küçük kestiğinizde de ufak kurabiyeler şeklinde, e, gibi oluyor. Alt tarafını çok kesmedim. Üstten birazcık çizikler attım. Daha sonra pişince yine aynı şekilde çizgilerden tamamen hepsini kestim. Bu şekilde daha kolay oldu, dağılmadı. Şekli de çok güzel oldu tepside. Muhteşem bir görüntü oldu. Fırınımı da yüz seksen dereceye ayarladım. Üzeri güzelce kızarana kadar pişirdim artık. Üzerine de pudra şekeri döküp servisi yapabilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Lütfen kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayınız.